Seçilmişlerin rüyaları, ruhsal yolculuğun kapıları. Her insan rüya görür ancak bazı düşler vardır ki yalnızca gören kişiyi değil, tüm evrenin titreşimini etkiler. Seçilmiş ruhlar bu dünyaya sıradan bir yaşam sürmek için değil, ilahi bir misyonla gönderilen varlıklardır. Ve onların rüyaları da sıradan olamaz. Bu düşler, görünmeyen alemlerden gelen bilgiler, önceki yaşamların yankıları, geleceğe dair sezgisel uyarılar ve manevi uyanışın işaretleridir. Bu yazıda seçilmişlerin rüyalarının derinliklerine birlikte dalacağız. Her bir bölüm, ruhsal farkındalığın bir aşamasını yansıtan bu özel tecrübelerin anlamını ve etkilerini ortaya koyacak. Çünkü seçilmişler için rüya yalnızca uyku süreci değil, bir hatırlayış, bir buluşma ve bir çağrıdır. Seçilmişlerin düşsel gerçekliği seçilmiş kişiler toplumun ötesinde bir bilinç düzeyine sahiptir. Onların rüyaları da bu farkındalığın tezahürüdür. Bu düşler yalnızca bilinçaltının değil, ruhun özü, geçmiş enkarnasyonlar ve kozmik zekanın yansımalarıdır. Seçilmiş birinin rüyasında görülen semboller rastgele değil, birer şifre, bir anahtar, bir rehberlik mesajıdır. Genellikle bu rüyalar yoğun hislerle gelir. Uyandıklarında hissedilen derinlik, düşte gizli olanın ne kadar güçlü olduğunu ortaya koyar. Seçilmişler bu vizyonlarla hem kendi benliklerini hem görevlerini hem de manevi kökenlerini hatırlarlar. Aynı zamanda bu rüyalar yol göstericidir. Belirsizlik içinde kalan bir seçilmiş, bir rüya vasıtasıyla yönünü bulabilir. Bir başka rüya ise yaklaşan bir tehlike hakkında ön uyarı verebilir. Çünkü bu ruhlar yalnız değildir. Onlara yukarıdan ilahi bir yönlendirme verilir ve rüyalar bu yönlendirmenin en etkili yollarındandır. Rüyaların evrensel simgeleri seçilmişlerin düşlerinde tekrar eden semboller basit görüntüler değil, ruhsal işaretlerdir. Su, aynalar, merdivenler, kuşlar, ışıklar ve kapılar gibi figürler evrensel anlamlar taşır ve ruhsal kodlar iletir. Örneğin su, duygusal temizlik ve şifayı simgelerken, merdiven, ruhsal gelişimi ve yukarıya çıkışı temsil eder. Bu sembolleri anlamlandırmak, evrensel dil olan imgeleri çözmek anlamına gelir. Çünkü evren çoğu zaman kelimeler yerine sembollerle konuşur. Seçilmiş bir ruhun bu sembolleri fark etmesi ve yorumlaması, karşılaşacağı sınavlara hazırlıklı olmasını sağlar.
Bu işaretler rüyanın yönünü belirleyebilir. Örneğin karanlık bir geçitten geçmekten korkan bir kişi aslında kendi içsel korkularıyla yüzleşmek üzeredir. Sürekli yukarı çıkan bir merdiven gören biri ise yeni bir manevi seviyeye geçmeye hazırlanmaktadır. Seçilmişler bu mesajları çözdükçe içsel benliklerine daha fazla yaklaşırlar. Geleceği gösteren düşler, manevi kehanetler, bazı rüyalar yalnızca bilinçaltının yansımaları değil, zamanın ötesinden gelen bilgilerle yüklüdür. Seçilmişlerin zaman zaman deneyimlediği kehanetvari rüyalar, ileride yaşanacak olayları önceden haber verebilir. Bu olaylar bireysel olabileceği gibi toplumsal ya da küresel boyutta da olabilir. Bu tarz rüyalar genellikle çok net ve canlıdır. Mekanlar, kişiler, sözler detaylı şekilde hatırlanır. Seçilmiş biri bir felaketi, bir ayrılığı ya da büyük bir değişimi rüyasında görebilir. Ve bazı düşler gerçekleşir çünkü bu ruhlar evrensel aklın ileri uzantılarına bağlanır. Bu gibi rüyalar geldiğinde seçilmişin görevi yalnızca görmek değil, aynı zamanda harekete geçmek, önlem almak ya da başkalarını uyarmaktır. Çünkü ruhsal yönlendirme sadece kişisel değil, kolektif bir sorumluluğu da beraberinde getirir. Astral yolculuklar, bedensel sınırların ötesi. Bazı geceler seçilmişler yalnızca rüya görmez, bilincin ötesine geçerler. Astral seyahat, ruhun fiziksel bedenden ayrılarak başka boyutlarda deneyim yaşamasıdır. Görünüşte rüyaya benzese de aslında daha yoğun ve gerçek bir tecrübedir. Bu yolculukta seçilmiş kişi ışık dolu mekanlarda bulunabilir, rehber varlıklarla karşılaşabilir, geçmiş hayatlarını ziyaret edebilir ya da başka ruhlara destek olabilir. Bu deneyimler ileri düzeyde ruhsal gelişim yaşamış varlıklara özgüdür. Sabah uyandıklarında genellikle ruhsal bir yorgunluk hissederler. Çünkü fiziksel beden dinlenirken ruh görevdeydi. Bu yolculuklar seçilmişin bilinç seviyesini ileri taşır ve dünya üzerindeki misyonunu hatırlatır. Astral seyahatler bir mesajdır. Sen yalnızca bu fiziksel varlıktan ibaret değilsin. Rüyalarda ilahi rehberlerle karşılaşmak, seçilmişlerin rüyalarında beliren bazı figürler sıradan kişiler değildir. Onlar yüksek boyutlardan gelen ruhsal öğretmenlerdir. Bazen yaşlı bir bilge, bazen çocuk bir figür, bazen de ışık saçan bir silüet olarak görülürler.
Bu varlıklar çoğu zaman kelimesiz şekilde öğretir. Varlıkları bile derin bir huzur yaratır. Bir bakış, bir dokunuş ya da sadece yanlarında olmak bile büyük etkiler bırakır. Seçilmiş ruhlar bu temasları kolay kolay unutmaz. Çünkü bu buluşmalar özlenen manevi yuvayla geçici bir birleşmedir. Bu rehberler genellikle kırılma anlarında belirir. Büyük kararlar öncesinde, kayıpların ardından ya da dönüşüm süreçlerinde gelirler. Varlıklarıyla birlikte seçilmiş ruh, yalnız değilim hissini güçlü şekilde hisseder. Geçmiş yaşamların izleri, bazı seçilmişler rüyalarında tanımadıkları yerlerde, bilinmeyen kıyafetlerle, farklı dillerde konuşurken bulurlar kendilerini. Bunlar, önceki yaşamlarından gelen anıların açığa çıkmasıdır. Ruh, zamana bağlı değildir ve bazı önemli deneyimler şimdiki hayata taşınarak yeniden hatırlatılır. Bu rüyalar, günümüzdeki korkuların, içsel yeteneklerin ya da ilişkilerin temelini ortaya çıkarabilir. Tanıdık gelen yerler ya da aniden hissedilen yoğun bağlar, geçmiş hayatlarla olan bağların işaretidir. Bu tür rüyalar ruhun sürekliliğini hatırlatır. Seçilmiş kişi böylece yalnızca bu hayata değil, tüm yolculuğuna bilinçle sahip çıkar. Kabuslar, içsel gölgelerle yüzleşme. Seçilmişler her zaman huzur dolu rüyalar görmez. Kimi zaman karanlık ve korkutucu düşler de yaşanır. Ancak bu kabuslar da öğreticidir. Çünkü gölgeyle yüzleşmeden ışığa ulaşılamaz. Kabuslar, bastırılmış duyguların, eski yaraların, korkuların yüzeye çıkma biçimidir. Bir tür içsel temizlik ve dönüşüm sürecidir. Seçilmiş biri rüyasında karanlık bir figürle karşılaştığında ya da sıkışmış bir ortamda kaldığında aslında kendi içindeki korkularla hesaplaşmaktadır. Bu tür rüyalar cesaret ister ama ardından gelen duygusal rahatlama ruhun ne kadar güçlendiğini gösterir. Rüyalarda göreve uyanmak. Seçilmişlerin bu dünyada bir amacı vardır ancak bazen bu misyon unutulmuş ya da bastırılmış olabilir. Rüyalar bu kutsal görevi hatırlatır. Seçilmiş biri rüyasında insanlara yardım ettiğini, enerjiyle çalıştığını ya da ışık yaydığını görebilir. Bu tür düşler onun kim olduğunu ve niçin burada olduğunu hatırlatır. Sıradan gibi görünen bir rüya bile derin bir içsel uyanışı tetikleyebilir ve bu uyanış artık geri dönüşü olmayan bir farkındalık yaratır. Toplumsal ve evrensel vizyonlar. Seçilmişler, bazen yalnızca kendi hayatlarına değil, tüm insanlığa dair vizyonlar da görür. Savaşlar, afetler, kolektif uyanışlar, ruhsal devrimler, bu tür düşler seçilmişin dünya planındaki sorumluluğunu hatırlatır. Bu rüyalar kimi zaman bir uyarıdır, kimi zaman hazırlıktır.
Seçilmiş kişi bu mesajları dikkate almalı, dualarla, farkındalıkla ve eylemle yanıt vermelidir. Çünkü gördükleri yalnızca kendilerine değil, tüm insanlığa ışık tutar. Rüya bilinci nasıl geliştirilir? Rüyalar bilinçle yönlendirilebilir. Seçilmiş kişi uyumadan önce niyet eder, meditasyon yapar ya da enerjisini temizlerse rüyalar daha anlamlı ve net gelir. Rüya günlüğü tutmak, sabah ilk anda detayları yazmak, sembolleri araştırmak ruhsal gelişimi artırır. Zamanla kişi rüyalarını yönlendirmeye başlar ve bu bilinçli farkındalık onun içsel rehberliğiyle uyum içinde ilerlemesini sağlar. Çünkü seçilmiş için rüya sadece bir mesaj değil, bir yolculuktur. Ve bu yolculuğu yürümek onun ruhsal tekamülünün bir parçasıdır. Kapanış. Rüyalar, seçilmişlerin evrenle kurduğu en özel bağdır. Her gece bir mesaj, bir yolculuk, bir hatırlayış gizlidir. Eğer bu satırlar sana dokunduysa, belki de sen de o ruhlardan birisin. Belki de bu rüyalar senin kalbini uyandırmak içindi. Eğer bu bilgiler içini aydınlattıysa lütfen videoyu beğen, yorumlarını paylaş ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü birlikte daha çok hatırlayacağız, daha derin uyanacağız.